Sayın İl Başkanım, kıymetli teşkilatımızın yöneticileri, değerli aday adayı arkadaşlarım, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Ramazan ayının mübarek olmasını diliyorum. Öncelikle tekrardan yaşadığımız deprem felaketinden ötürü hepimizin milletçe başı sağ olsun diyorum. Devletimizin gücü, milletimizin birlik ve beraberliğiyle yaraların bir an önce sarılacağını düşünüyorum. Bu noktada da gönlümüz, gözümüz, kulağımız bir, bir taraftan deprem bölgesinde, ilgimizi, alakamızı da sürekli devam ettiriyoruz kişisel ve bireysel olarak. Ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında doğdum. İlkokul Çorlu'nun eski okullarından Ali Paşa İlkokulu'nda başladıktan sonra İstanbul'da orta ve liseyi Tercüman Koleji'nde bitirdim. Daha sonra Anadolu Lisesi Kamu Yönetiminden mezun olduktan sonra Gebze Teknik Üniversitesi'nde yüksek işletme yüksek lisansımı tamamladım. Ömrümüz genelde bir yandan eğitimimizi devam ettirirken aileden gelen, yani bin sekiz yüzlü yılların sonunda Bulgaristan'dan, Haskova'dan Çorlu'ya gelmiş büyük dedelerimiz. O yıllarda sanayi, şeyle, çiftçilikle, ticaretle, bayiliklerle başlayan iş hayatı daha sonra ellili yıllarda ilk yağ fabrikasını Çorlu'da kurmasıyla dedelerimizin ve kardeşlerinin sanayi atılımını başlatmışız. Ben de üçüncü kuşak olarak sürekli işin yatırım ve istihdam yönü tarafında devam etmekteyim. Ee, uzun yıllardır da e, bu davanın içerisinde hem bir iş insanı olarak hem de gönüllülük esasıyla çok emekler verdim. Sayın Cumhurbaşkanımızın e, partiyle birlikte belki evladını ayırt edemediği gibi insanların çeşitli e, kurulmuş vakıflarda da diğer görevleri sürdürmeye çalıştım. Özelinde de gençlerle uzun e, yıllardır, altı yedi yıldır TÜGVA ile çok yakından ilgileniyorum. E, sağ olsunlar, hatta Tekirdağ'da e, TÜGVA'nın abisi diye bir isim de taktılar bize. Böyle bir gönüllülük esasıyla e, koştururken geldiğimiz süreçte bu seçimin e, hem ülkemiz adına hem yakın coğrafyada işte Bulgaristan, Balkanlar, diğer tarafta e, Türkiye Cumhuriyetler, Kafkasya, yani bu sadece Türkiye'yi ilgilendiren bir seçim olmadığı için bütün dünyayı ve yakın coğrafyamızı ilgilendiren bir seçim. Hepimizin elini taşın altına koyması gerekiyordu. Biz de daha ön planda bazı şeyleri daha üst görevlerle üstlenerek e, bu işi sırtlamaya, yüklenmeye niyet ettik arkadaşlarımızla birlikte. Bütün aday adayı arkadaşlarımı gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Bu yola çıktıkları için, ellerini taşın altına koydukları için e, inşallah hepimiz için, ülkemiz için, Tekirdağ'ımız için hayırlı olur.
E, biz Tekirdağ'ı şu gözle görüyoruz. Yani kimimizin doğduğu, kimimizin doyduğu bir memleket olarak görüyoruz. Kozmopolit, göç alan bir bölgemiz var. Çorlu, Çerkezköy, Tekirdağ ve diğer ilçelerle birlikte. Hep birlikte ayırt etmeksizin hep beraber çalışacağız. Kendini bu şehre ait hisseden, bu şehirde taşın üstüne taş koyan herkes bizim kardeşimizdir. Hepsiyle bir gönül köprüsü kurma niyetiyle bu yola çıktık. Rabbim hakkımızda hayırlısını etsin. Biriz, beraberiz, birlikte güçlüyüz diyoruz. Sağ olun, teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah.
Gökhan Bey'e çok